yirmi bir ile yirmi yedi Mayıs Türk Mutfağı Haftası kapsamında Kilis'te düzenlenen etkinlikte kente özgü yemek ve tatlılar tanıtıldı. Etkinlik halayla başladı. Programa Kilis Valisi Tahir Şahin'in yanı sıra Kilis Kültür ve Turizm İl Müdürü Hüseyin Erkmen, Kilis Belediye Başkan Yardımcısı Atilla Yıldırım ve diğer protokol üyeleri katıldı.
Şu anda günde on beş bin ekmek üretiyoruz.
Katmer'in ön plana çıktığı etkinlikte gençlerin hazırladığı semirsek ve içli köfte gibi yöresel tatlar da büyük beğeni topladı. Kilis Belediye Başkan Yardımcısı Atilla Yıldırım, "Bu mutfak bizim değerimiz" diyerek gastronomiye sahip çıktıklarını vurguladı.
Bu e, kapsamda biz de Kilis Belediyesi olarak e, Kilis gastronomisine e, sahip çıkıyoruz. E, bu e, mutfakta bir çekmenizi istiyorum, e, yemeklerimizi, lezzetlerimizi görmenizi istiyorum. Çok güzel lezzetler. E, tabii burada e, çevremizde çeşitli iller var. Onlardan bizim farkımız, bizim bunların hepsini harmanlayıp bu mutfağa vermemiz. Lezzetlerimiz çok güzel. E, tüm herkesi burada bu lezzetleri denemeye davet ediyorum.
Yaptığımız yemekleri tanıtmaya geldik. Böyle semirsek yaptık, içli köfte yaptık. Ek- yaptığımız ekmekleri sunuyoruz üretimimizi. Böyle yani. E, semirsek e, ilk başta pilavımıza e, haşlayıp pişirerek oluyor. Sonra kıymayı kavuruyoruz, içine baharatlarımızı katıyoruz. E, hamurumuzu, hamurumuzu beze beze halinde hazırlayıp açıp içine kıyma harcını koyuyoruz pilavla beraber. Sonra kap- kapatıp kavuruyoruz.
E, İçli köfteyi anlatacağım. İlk önce kıymamızı kavuruyoruz. Suyunu salıp çekiyor. Soğanını ekliyoruz. Biraz piştikten sonra baharatları ekliyoruz. Sonra iç harcını ha- hazırlıyoruz. E, simit, un, tuz, baharatlar. Ondan sonra oyuyoruz, içini dolduruyoruz, kapatıyoruz, kızartıyoruz. Ve yaklaşık bir iki saate hazır oluyor ve çok lezzetli.
O önceden vardı, böyle ikiniz beraber bera- beraber rekabet halinde ikiniz de çok iyi üretiyorsunuz.
Fason üretim yapıyorduk. Şimdi elimizi halkımızla rekabet halinde.
Sen iki, iki ürün var elimizde. Sizin o ürettiğiniz üründen. İkisi de çok kıymetli ürünler üretiyor. Ve